Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ebu Berze el-Eslemi'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey diliyle iman edip kalbine iman girmeyen kimseler topluluğu! Müslümanların gıybetini yapmayınız ve onların ayıplarını araştırıp durmayınız. Çünkü her kim onların ayıplarını araştırırsa Allah da onun ayıplarını araştırır. O şunu iyi bilsin. Allah kimin ayıbını araştırırsa o ayıbı evinde en gizli bir köşede işlemiş olsa dahi meydana çıkarmak suretiyle o kimseyi alemin gözleri önünde kepaze eder. Süneni Ebu Davud 4880. Hadis-i şerifimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden bize bu kitap vesilesiyle ulaştı. Ve bu şekilde bir tercüme var önümde. Ben de size onu okudum. İmam Ebu Davud bu hadis-i şerifi gıybet bölümünde değerlendirdi ve orada konuşlandırdı, konumlandırdı. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin ağır bir dille eleştirdiği bir kimseler var önümüzde. Bir hadis-i şerifi duyduğumuzda bu hadisin bizim kulluğumuzla alakalı olduğunu biliyoruz. Yani ya kaçacağımız bir iştir ve böylece cehennemden ürküp kurtulmak istiyorsak bu ameli, bu kötülüğü bırakacağız. Ya cennetimiz için lazım bir ameldir ve ona sarılıp tutunup cennet yolunu bulacağız. Din sadece bilgileri çoğaltmak için olmayacak öyle olunca. Ben bununla ne yapabilirim? Bu hadis bana ne söylüyor? Bu ayeti kerime bana ne ifade ediyor? Bende var olan neleri benden gidermek istiyor? Bende olmayan neleri bana katmak istiyor diye oturup değerlendiriyor. Mal ediyoruz kendimize. Bana hitap edildiğini düşünüyorum. Başkalarını değil, öncelikle kendimi hesaba katacağım. Şöyle okumayacağız yani.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birilerine kızmış ve bu kimseler ne kadar da ayıp yapmış, ne kadar da kötü yapmış deyip biz bakışlarımızı, projektörlerimizi başkalarına doğru döndürmeden önce kendimize döndüreceğiz. Bu ifadenin içine girip girmediğimizi düşüneceğiz. Burada şiddetli bir eleştiri var. Ey diliyle iman edip kalbine iman girmeyen kimseler topluluğu. Dil işin başı. Sözü söyleyen ve imanını ortaya koyan yerimiz. Zihnimizde, kalbimizde bir kararlılık ve bir tercih yaptık. Bunu dilimizle ortaya koyduk. Ancak bütünlüğü sağlayabildik mi? Yüreğimiz Allah'tan gelen tüm bilgilere, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bize ulaştırdığı tüm seçeneklere tamam dedi. Ahirete iman ediyoruz, cehennemde korkuyor, cenneti arzuluyor, özlüyoruz. Ama bize sunulan bu hayatı, bizim önümüze konulan şu yapılacak ve yapılmayacaklar listesini gerçekten bir bir tek tek anladık, kavradık, içselleştirdik mi? İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü böyle değerlendirelim. Peygamber Efendimiz şiddetli bir uyarıda bulunuyor. Çünkü biraz sonra söylenilecek gıybet ve ayıpları araştırıp ortaya dökme eylemi bir Müslümanın bir Müslümana yapabileceği bir iş değildir. Bu ancak Müslümanlara kin ve öfke duyan, kafirlerin ya da durum gereği küfrünü örtbas etmiş olan Müslüman gibi görünmek suretiyle kendini sağlama aldığını zanneden münafıkların tavrıdır. Şimdi bir Müslüman kendi parçası olan, kendisi gibi değerlendirmesi gereken bir diğerini bu gıybetle ya da bu ayıp araştırmayla nasıl zillet içine düşürebilir ki? Ona karşı hor bakabilir, kötüleyebilir ki? Buna iman eden, yani ben Müslümanım diyen bir kimse, kendisi gibi iman iddiasında bulunan, müminim diyenlere karşı bunu yapamaz, yapmamalıdır. Çünkü ben iman ettim ve diğeri de iman ettiyse aynı yolun yolcusu, aynı bedenin parçasıyız. Ben benden olana kin duyamam, öfkelenemem, onu hor görmem, kendimi hor görmek demektir. Onun şerefini alt üst etmem, kendi şerefimle ilgili bir tavır demektir. Ve Müslümanların şiddetle kaçınması gerekir. Öyle olunca burada Peygamber aleyhissalatü vesselam kafirleri ya da münafıkları değil, Müslümanlık iddiasında bulunduğu halde imanın kalbinde şekillenmediği ya da imanın kalbini yönetmediği kimseleri hedefliyor. İman bir kalbe girdiğinde bütün kalbe nüfuz etmesi zaman alacak. Çünkü yıllarca beslenmiş başka kaynaklardan, başka bilgiler elde etmiş, zihni değişmiş, değerlendirmeleri kapitalistçe olmuş, materyalistçe, maddeci olmuş, dünyacı olmuş. Yani şeytan ve dostları tarafından eğitilmiş olan bir kalbin reflekslerinin Müslümanlaşması ancak kulluk niyetiyle kitabı ve peygamber bilgilerini sallallahu aleyhi ve sellem okuması, öğrenmesi ve anlama çabasıyla olacaktır. Kul olma niyetiyle okumakla olacaktır. Yani zikrullahla, Allah'ı gündemde tutmak çabasıyla. Böylece kalplerimiz imanın yönettiği kalplere dönüşebilir. Değilse kalpte sureta bir görüntü olarak iman vardır ama kalbin hareketlerini, kalbin tavırlarını etkilemeyen bir imandır. Değeri olmayan, gücü olmayan, sorumluluk yüklemeyen bir iman olacaktır. Buraya doğru yönelmemizi istiyor hadis-i şerif ve bana diyor ki gıybet yapma. Yani Müslümanların ardından konuşma. Müslümanların sorunlarını, kötülüklerini, yanlışlarını anlamında gündem yapma. Müslümanlar birbirlerinin hatalarını konuşacaklar, düzeltmeye çabalayacaklar. Emr bil maruf, nehy anil münker yapacaklar. Birbirimize hakkı, sabrı, merhameti tavsiye edeceğiz. Birbirlerimizi yamalayacak, eksikliklerini giderecek, tutup elinden kaldıracağız kalplerimizi. Ancak bununla birlikte gıybette şu hava var. Hucurat suresinin ayetlerini okuduğumuzda konuyla ilgili iki ayet arka arkaya, önce alayla Müslüman diğer kardeşini aşağılamaya başlar. Sonra diliyle eziyet etmeye, hakaret etmeye, hor görmeye, küçükleştirir sonrasında. Ardından kalbinde onunla ilgili zanlar, kendi kafasından oluşturduğu yargılar oluşur. Sonra ayıplarını bulur, kusurlarını bulur. Çünkü hatalı bakmak derdindedir. Baktıkça hataları görür. Çünkü zaten hatalıdır insanlar, hepimiz. Yanlışlarla dopdoluyuz ve ardından onu konuşur. Yüzüne karşı konuştuğu gibi ardından da konuşur ve böylece kendi parçasını kokuşturmaya, kendi parçasını kendinden olanı daha da kötüleştirmeye başlayarak işini bitirir. İşte bu iki ameli Efendimiz özellikle bize gündem yaptı. Yani birbirinizin gıybetini yapmayın dedi ve ayıplarını araştırmayın. Ayıbını araştırmak Sadece tecessüs değil, yani onun hayatına zoomlamak, dürbünlemek anlamında ayıplarını, kusurlarını ortaya çıkartmak için bir araştırmak değil, aynı zamanda bu ayıpları, kusurları, hataları, düşüklükleri, yanlışlıkları, günahları öğrendiğinde bunu ortaya yaymak, insanlara tanıtmak ve böylece o kardeşimizin, o insanın düşüşünü hızlandırmak derdidir ki bunda mutlaka menfaat vardır. Yani birilerinin üstüne basarak yükselme dertleri vardır. Bir takım küçük menfaatlerle insanların birbirlerini hor görmesi geleneği vardır ki Müslüman bir toplumun, Müslümanca düşünen bir toplumun işi olamaz. Şu anda içinde yaşadığımız dünyada Müslümanlar zaten kafirler tarafından yönetilen, eğitilen, düzenlenen bir hayatı yaşamak zorunda kalmaktadırlar. Dolayısıyla İslamlarımız, Müslümanlıklarımız, davranışlarımız oldukça yanlışlarla dopdoludur. Kimse ben iyiyim diyemediği gibi birilerine de iyi diyebilecek durumumuz yok. Dört duvarı dökülen, her tarafı hatayla dolu olan kadınlar ve erkekler topluluğu bu ümmet. Ama buralara odaklanarak, Müslümanların yanlışlarına, hatalarına, eksikliklerine, tavır bozukluklarına odaklanarak asıl düşman olan kafir zihniyetten kopmak ya da kendi düzeltmesi gereken yerden başlamayıp başkalarını eleştirerek sadece kötücül bir bakışla kokuşmayı hızlandırmak Müslüman işi olmamalıdır. Yani İslam'ın yaşandığı bir toplumda bile gıybet, yani arkadan konuşmak, Müslümanların sorunlarını, daha doğrusu hatalarını konuşmak ya da ayıplarını araştırmak zaten kötü ama içinde yaşadığımız dünyada bunca kötülüğün arasında Müslümanların o yönlerini konuşmak yerine Allah'ın zikrini, Allah'ın istediği hayatı, kitap ve sünnetin istediği hayatı gündem yapmak daha hayırlı olacak, daha bereketli olacaktır. Burada şunu yapalım anlamında bir söz çıkmamalı. Yani ben Müslümanım diyenlere gözümüzü kapatıyoruz, kulağımızı tıkıyoruz. Ay çok harikasın, çok güzelsin diyeceğiz. Ve böylece bir şey yokmuş gibi davranacak. Hiç kötülük yokmuş gibi, çok iyiymişiz gibi davranacağız. Hayır. Sorular belli, sorunlar belli, düşüşümüz belli, zilletimiz belli, düşüklüğümüz belli, yanlışlarımız belli, çok. Ama bunları konuşmakla, bunları habire yeniden yeniden söylemekle kendimizi aşağılamanın ötesine geçemiyoruz. Hatta daha da çoğaltıyoruz.
Yapmamız gereken kitabın hayrını gündem yapmak. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü gündem yapmak. Dilimize bu olduğunda Müslümanların hatalarıyla değil, Allah'ın istediği hayatla buluşmamız daha mümkün olacaktır Allah'ın izniyle. Özellikle Müslümanlar kendi akrabaları, birlikte yaşadıkları kimseler noktasında buna dikkat etmelidirler. Ümmet planında dünyanın başka yerlerinde yaşayan Müslümanları konuşulması da aynı sorundur belki ama özellikle şeytan karı koca için, kardeşler arasında, ortaklık kuranlar arasında beraber bir hayatı yaşamak ve onun tatlılığını tatma noktasında olanlara bu kötü bakışı yapıştırır. Ve bütün hayata bakarken adam hep kötülüğü görür, yanlışı görür. Babasının yanlışlarını, anasının yanlışlarını, gelinin yanlışlarını, kaynananın yanlışlarını, çocuğunun yanlışlarını, kardeşinin yanlışlarını, komşunun yanlışlarını vesaire. İşçiler patronların, patronlar işçilerin, birlikte yaşayan herkes birbirinin suçu üzerine kurulu bir dile sahip olur. Ve böylece bu ayıpların ortaya çıkması için habire konuşan bir şeytan dili aramızda gezinmeye başlar. Buradan sevgi çıkar mı? Buradan bir iman dili çıkar mı? Öyleyse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünün son bölümündeki konuya daha da dikkat edelim. Yani sen başkalarının dünyasına yönelip ayıpları ortaya çıkartmaya çabaladığında aslında kendini pazara atıyorsun. Ve Allah senin zaten bütün yanlışlarını bilmektedir. Örten bir Allah'ımız var günahları, settar olan ve bizden de örtücü olmamızı istemektedir. Böylece iyileştireceğiz birbirimizi. Ama eğer açığa döker, deşifre edersen Rabbim de senin kusurlarını ortaya döker, dünya ve ahirette kepaze olursun. Karanlık ortamlarda kimsenin görmediğini zannettiğin yerdeki yediğin naneler ortaya çıktığında işin bitecektir. Böylece ben kendime konuşayım, siz de kendinizle konuşun. Hep birlikte anlayalım bu durumu da mümince bir tavrın derdine düşelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.